Kariyer Atölyesi'nin bu bölümünden herkese merhaba. Ben Antalya Sanayici İş İnsanları Derneği, kısa adı ANSİAD olan Sivil Toplum Örgütü'nün Girişimcilik Komitesi Başkanı Işık Yargın. Bugün burada sizlere ANSİAD'ın hedef kitlesi gençler olan önemli faaliyetlerinden birisi girişimcilikten söz ediyor olacağım. Girişimcilik risk alarak gençlerin özellikle iş hayatı içerisine kazandırılmasıyla ilgili bir faaliyetler bütünüdür. Hedef kitlesi gençler olan girişimcilik faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Girişimcilik tarifini kısaca yapmak gerekirse risk alarak ekonomiye iş fikirlerinin kazandırılması olarak özetleyebiliriz. Hedef kitlemiz gençler diyoruz. Çünkü dünya nüfusuna baktığımızda 7 milyar insan yaşıyor. 7 milyar insanın 5 milyarı 15 yaş ve üzeri gençlerden oluşuyor. Bu 15 yaş ve üzeri gençlerin 3 milyarı da çalışmak istiyor. Fakat dünya ölçeğinde de iş kapasitesine baktığımızda 1.2 milyar iş alanı olduğunu görüyoruz. Demek ki dünyada ve ülkemizde yeni iş alanlarına ihtiyaç duyulmakta. Bu nedenle biz gençleri kendi iş fikirlerini girişimciliğe çevirecek, kendileri için ve yaratacakları istihdamla ülkelerinin geleceğine yatırımcı haline dönüşecek potansiyellerini açığa çıkartmak için faaliyetler gerçekleştirmekteyiz. Bu faaliyetlerimiz liseden başlar ve üniversitedeki gençlerin iş fikirlerini ödüllendirerek devam eden süreçleri kapsamaktadır. ANSİAD Girişimcilik Günleri 20 yıldan bu yana Antalya ve Batı Akdeniz bölgesinde önemli partnerlerle birlikte devam ettirilmekte. Bir faaliyeti sürdürebilmek, sesin gür çıkabilmesi için işbirliklerine ihtiyaç var. Şu anda çatısı altında bulunduğum Süleyman Demirel Üniversitesi bizim en önemli partnerlerimizden. Batı Akdeniz bölgesinde 8 üniversite bulunuyor ve bu 8 üniversiteyle birlikte işbirlikleri çerçevesinde girişimcilik faaliyetlerini devam ettirmekteyiz. Liseden başlıyoruz. Biz çünkü kariyer planlamasının çok önemli olduğuna inanıyoruz. Girişimcilik esasen ticari bir faaliyeti ifade etmekle birlikte bir kariyer planı olarak da ele alınması gerektiğini biliyoruz. Gençler yapmış oldukları ya da yapacakları lisede meslek seçimlerinde girişimciliğin de önemli bir kariyer olarak benimsenmesini kabul ettirebilmek için farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Mart ayı içerisinde gençlerle yapmış olduğumuz bu faaliyetler Kasım ayında liseler arası fikir şenliği ile devam ediyor. Bu fikir şenliğinde çeşitli oyunlarla gençlerin girişimcilikle tanışması, fikirlerinin bir iş fikrine nasıl dönüşebilir, bunun anlaşılmasıyla ilgili oyunlarla bir arada oluyoruz. Bu süreç içerisinde iş dünyasının aktörleriyle de bir araya gelmelerini sağlıyoruz. İş fikirlerini geliştirirken Batı Akdeniz bölgesini ve Antalya'nın önemli iş insanlarıyla bir arada olup onlardan mentörlük alabiliyorlar. Program bittiği vakit gençlerin bize söylediği en önemli şey, biz fikirlerimizin bu kadar önemli olduğunu bilemiyorduk ve buradan bir iş doğacağını şimdi siz bize öğrettiniz diyorlar ve biz bundan çok keyif alıyoruz. Demek ki kariyer planlamalarıyla ilgili bu farkındalığı yaratma sonucunu elde etmiş oluyoruz. Üniversitelerde fikir şenlikleri, hackathonlar yapıyoruz. Bu bağlamda da bütün bu çalışmaların neticesinde iş fikri yarışmalarımız 10 yıldan bu yana devam ediyor. Az önce sözünü ettiğim gibi 8 paydaş üniversitenin öğrencilerine açık bir yarışma. İki kategoride yapıyoruz. Lisans, ön lisans, doktora ve yüksek lisans olmak üzere. Dolayısıyla biz bu faaliyetlerde üniversitelerle bir arada olmaktan, hedef kitlemiz gençlere ulaşmaktan çok mutlu oluyoruz. Buraya kadar anlatmış olduğumuz konularla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak için ansiad.org.tr adresine müracaat edebilirsiniz. Kariyer Atölyesi'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın, yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizden gelen yorumlar bizim için çok önemli. Hoşça kalın.